Safay Vlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya Sapanca Gölü'ndeyiz. İlk durak olarak burayı seçtim kendime. Hem güzel bir başlangıç yapmak için sessiz sakin bir şekilde, hem de Sakarya'ya girmeden ilk durak noktası olarak konum itibariyle de bana yakındı. Buraya gelirseniz herhangi bir park sorununuz olmaz. Yukarıda aracınızı çekebileceğiniz birçok yer var. Girişler ücretsiz. Yan tarafta bir kafeterya mevcut. Onun dışında benim gibi masa sandalyenizi atıp güzel vakitlerde geçirebilirsiniz burada. Şimdi ben birazdan bir drone uçuracağım. Gökyüzünden de burayı göstereyim size. Siz drone sahnesini izlerken ben de sıradaki durağa geçmiş olurum zaten. Şimdi drone sahnesi gelsin. Merhaba, siz drone sahnesini izlerken ben de yola çıktım. Şu an paraşüt tepesindeyim. Sapanca Gölü'nden yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor buraya gelmek. Yolları gayet güzel. Çıkarken herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yol üstünde de birkaç market var zaten. Buraya gelirken masa sandalyenizi alırsanız iyi olur. Marketlerden de birkaç içecek ve yiyecek alırsanız burada güzel vakitler geçirebilirsiniz masa sandalyenizi atarak. Ama gerek yok diyorsanız da burada Serdivan Belediyesi'nin bir işletmesi var zaten. Buradan da çayınızı kahvenizi manzara eşliğinde içebilirsiniz. Saat şu an öğlen on ikiye geliyor. Daha yeni açtılar, bilginiz olsun. Biraz da macera arıyorum diyorsanız ileride e, paraşütle uçuş yapıyorlar. Buradan da bilgi alıp siz de paraşütle uçabilirsiniz. Nasıl bir deneyim bilmiyorum ama birkaç kere denk gelmiştim ben daha öncesinden de. Profesyonel bir ekip işletiyor sanırsam burayı. Gayet güzel uçuşlar yapıyor. Şöyle manzarasını da göstereyim ufaktan size. Etrafta bu şekilde. Şimdi burayı e, yürüyerek göstermeyeceğim size. Bir drone havalandıracağım. Siz yine tekrardan drone sahnesini izleyin. Ben de o esnada yola çıkayım. Diğer noktada görüşelim.
Merhaba, şimdi Uçurtma Tepesi'nden şehrin meydanına doğru indim. Burayı size göstereyim hemen. Burası Çark Caddesi, uzunca bir cadde. Sağında solunda alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Akşam vakti özellikle çok yoğun olan bir bölge. Ben şimdi burayı gezmeyeceğim. Hava çok sıcak, çok da uzun bir cadde. Yürüyerek gitmem çok zor olur. O yüzden şöyle bir genel olarak göstereyim dedim size. Şimdi buradan sonra biraz ileride bir değirmen var. Sizi oraya götüreceğim. Daha doğrusu çark, tarihi çark olarak geçiyor. Bir kent parkın içerisinde. Orada görüşürüz. Merhaba. Şimdi Çark Caddesi'nden yola çıktım. Yaklaşık bir on dakika sürdü yol. Biraz trafik vardı. Şehrin meydanında çünkü burası. Şu an Kent Park'tayım. Hemen tarihi çarkın önünde duruyorum. Birazdan etrafını gezdireceğim size. Etrafını gezdirirken de tarihinden bahsedeceğim. Maalesef tadilattaymış. Normalde üzerine çıkılabiliyormuş. Ama dediğim gibi tadilattan dolayı şu an giriş yapamıyoruz. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda inşa edildiği biliniyor. Adapazarı o dönemler bataklıkla doluymuş. Bu çark hem pirinç tarlaların sulanmasını hem de şehrin içme suyunu karşılaması için dizayn edilmiş ve inşa edilmiş. Osmanlı döneminde de kullanılmış bu çark. Daha sonra ilerleyen zamanlarla teknolojik gelişmelerden dolayı önemini yitirmiş ve tekrar bir restorasyon görerek şu anki halini almış. Bu şekilde Kent Park'ın ortasında ziyarete açık bir yerde bulunuyor. Hemen yanında da bir kafeterya mevcut. Kent Park'a gelirseniz burada da çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Onun dışında Kent Park'ın da çok güzel bir göleti var. Ufak yapay bir gölet. Daha sonrasında Sakarya Kent Müzesi'ne gitmek istiyorum. Çark Caddesi'nde bir yemek yedim bu arada, onu söylemeyi unuttum sanırsam. Daha sonra buraya geldim. Buradan sonra da dediğim gibi Kent Müzesi'ne gitmek istiyorum. Kaydı tekrar Kent Müzesi'nde açarım. Merhaba, şimdi Tarihi Çark'tan çıktım. Yaklaşık bir altı yedi dakikalık mesafede Sakarya Kent Müzesi mevcut. Aracınızı bırakabileceğiniz bir otoparkı mevcut. Şöyle girişinde göstereyim. Şimdi birazdan içeri gireceğim. İçeride kayda devam ederiz. Daha sonrasında üst kata doğru çıkıyoruz. Üst katta ne var ben de bilmiyorum. Şimdi birlikte görürüz. Burayı da hızlandırılmış bir şekilde göstereyim size. Alt katı mevcut değilmiş. Direkt açık hava müzesine geçeceğiz şimdi birlikte. Burayı da hızlandırılmış bir şekilde göstereyim sizlere. Sakarya Kent Müzesi de bu şekildeydi. Sakarya'ya uğrarsınız, gelip görebileceğiniz bir yer. Yaklaşık on on beş dakikanızı alır zaten içeriği gezmesi. Ufak bir yer. O şekilde ben şimdi kaydı kapatayım. Motorun başına geçelim. Oradan sıradaki noktada görüşürüz.
Merhaba, şimdi Justinianus Köprüsü'ne geldim. Şu an tadilatta olduğu için burayı size gösteremeyeceğim ama üzerinden bir drone uçuracağım. Kısaca tarihinden de bahsedeyim size. beş yüzlü yıllarda yaptırılıyor. Yaklaşık bin beş yüz yıllık bir köprü. Yapılış amacı da Konstantinopolis ve diğer eyaletler arasındaki ticaret yolunu kolaylaştırmak. Köprü yaklaşık dört yüz otuz metre uzunluğundaymış. Genişliği ise on metre. Şimdi daha iyi görüntü alabilmek için bir drone uçuracağım. Köprüyü size e, havadan da göstereyim. Şu an buradan gösteremiyorum çünkü. Neyse, siz drone sahnesini izlerken ben de sıradaki hedefe doğru yola çıkarım. Merhaba arkadaşlar, bayağı rüzgar alan bir yere çıktım şimdi. Sakarya şehir merkezinden yola çıkıp Taraklı köyüne geldim. Aslında burası bir köy değil, ilçe ama köy havasını koruduğu için halk arasında hala köy olarak anılıyor. Ee, köy hakkında birkaç ufak bilgi vereyim size. Ee, zamanında İpek Yolu üzerinde bulunduğu için önemli bir ticaret noktası. Şu anda o zamanki havasını hemen hemen koruyor diyebiliriz. Ee, dönemin mimarisine sahip evleriyle birlikte. Şöyle Taraklı köyünde size bir göstereyim. Gene Taraklı Köy hakkında bilgi vermeye devam edeyim. Yerleşim yeri Hititlere kadar uzanıyor. Bizans ve Osmanlı döneminde de bir zaman yerleşim yeri olarak kullanılmış ve hala da kullanılmaya devam ediyor. Köy adını çokça yapılan tahta tarak üretiminden alıyor. Yer yer gördüğünüz o ahşap konaklarsa yaklaşık üç yüz yıllık hala ayakta duruyor. Kimisi yıkılmış, şurada görebileceğiniz üzere. Şu an Hisartepe'de bulunuyorum. Arkamda bir Türk bayrağı var. Köyü güzel bir şekilde görebiliyorsunuz buradan. Yalnız çıkması biraz tehlikeli, bilginiz olsun. Şimdi ben bir drone uçurayım, köyü havadan görelim. Daha sonra köyde gideceğimiz birkaç nokta var. Oraları birlikte gezeriz. Şimdi drone sahnesi girsin. Hep birlikte köye bakalım. Şimdi tepe noktadan köye doğru iniş yaptım. Biraz köyde turladım köyü keşfetmek için. Daha sonra Kurşunlu Camii'ye geldim. Ulus Paşa Camii olarak yazmışlar. Sanırım gerçek ismi bu. Ama Google'da arattığınızda Kurşunlu Cami olarak çıkıyor. Şimdi ufaktan içeri girelim. İçeriği de göstereyim size. Küçük bir bahçesi var. Şadırvanı mevcut. Yanında mezarlık var. Cami tepesindeki kurşunlu yapıdan dolayı adını Kurşunlu olarak almış. Cami on beşinci yüzyılın sonlarında inşa ediliyor ama kimin yaptırdığı bilinmiyor. Şurada da tarihçesi mevcut. Daha detaylı okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Sokağın sağında ve solunda olmak üzere ufak yerel dükkanlar var. Hediyelik eşyalar, yöresel yemekler yapan. Şu şekilde göstereyim.
Kendime şöyle bir açacak aldım. Normalde aradığım kriterler o şehrin ismi, örnek veriyorum Sakarya Taraklı ya da her neyse Sakarya nokta nokta, bir de plaka kodu olması ama yoktu, gezdim tüm çarşıyı. Kendim C D kalemiyle yazarım artık, ne yapayım. Bunu da koleksiyona katalım. Şu şekilde birçok konak var. Şurada görebileceğiniz gibi bu tarz bu tarz evlerle dolu yani sokaklar. Caddeler çok tatlı o açıdan. Şimdi ben hala yiyecek bir şeyler arıyorum, bakalım. Yöresel bir şeyler bulabilirsem yiyeceğim. Şu arkada bir dondurma yedim, soda falan içtim. Biraz kendime geldim. Güzel bir işletme bu arada. Taraklı'ya gelirseniz tavsiye ederim. Hemen girişte bulunuyor. Şimdi Taraklı bölgesinde gezmiş oldum. Buradan sonra Karagöl Yaylası'na çıkacağım. Oradan da Açelya Yaylası'na geçeceğiz. Gene oralarda da bir drone uçururuz. Yaylaları havadan görmüş oluruz. Özet olarak Taraklı güzel bir yer. Ufak birkaç saatte gezebileceğiniz bir yer. Günübirlik gelebilirsiniz. Sakarya bölgesindeyseniz veya civar şehirlerdeyseniz. O şekilde. Şimdi ben hazırlanayım, yola çıkayım. Yaylada görüşürüz. Merhaba, şimdi Sakarya Taraklı'da bulunan Karagöl Yaylası'na geldik. İsmini şu ortada bulunan gölden alıyor. Karagöl Yaylası yaklaşık bin iki yüz rakımda. Tam ortasında az önce dediğim gibi bir göl var. Yolları çok stabildi. Hemen hemen tamamı asfalt diyebiliriz. Bozuk bir asfalt da değil, gayet güzeldi. Gelecekler için tavsiyem e, bir mescit var. Lavabo var mı bilmiyorum. Çeşme de mevcut. Onun dışında kamp ve karavan için çok uygun, ideal bir yer. Masa sandalye getirmenize de gerek yok. Yer yer şöyle çardaklar mevcut zaten ağaç altlarında. Ateş yakmak için de uygun alanlar mevcut. O açıdan mangal ve kamp için çok ideal bir nokta gerçekten. Yalnız çok soğuk, aşırı rüzgarlı bir yer. Ona göre hazırlıklı gelin, kalın giyinin. Onun dışında ufak bir köyün içinden geçiyorsunuz buraya gelmek için. E, Taraklı'dan da yaklaşık bir yarım saat sürdü benim yolculuğum hemen hemen. Sakarya'ya da altmış kilometre mesafede diyebiliyorum merkeze. Ben motorla ulaşımı sağladım her zamanki gibi. Herhangi bir sorun yaşamadım. Normal binek araçla da çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Şurada biraz oturup gölü izleyeceğim. Daha sonra bir drone havalandıracağım. Saat e, yaklaşık beş buçuk altı gibi. sekiz gibi de hava kararıyor. Daha Açelya Yaylası'na gideceğim buradan. O yüzden çok vakit geçirmek istemiyorum. Daha yollarında karanlığa kalmayayım. Zaten çok virajlı. O şekilde ben şimdi yine bir drone sahnesi koyayım. O esnada ben de Açelya Yaylası'na gidiyor olurum. Orada buluşuruz.
Merhaba, az önce Karagöl Yaylası'ndan çıkmıştık. Açelya Yaylası'na gideceğim demiştim size ama gitmekten vazgeçtim. Sebebini söyleyeyim. Yollar tamamen bu şekilde oluşuyor. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometre gösteriyor. Çok yakın aslında ama yarım saat olarak bir süre verdi navigasyon bana. Güneş de batmaya başladı. Şöyle göstereyim. Benim daha buradan aşağı inmem, Sakarya'ya geçmem, oradan da Kocaeli'ye dönmem yaklaşık iki saat alacak. Navigasyon öyle gösteriyor. Yani karanlığa kalacağım. Oraya çıkarsam da iyice akşama kalmış olacağım. O yüzden çıkmaktan vazgeçtim. Şimdilik bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Sakarya gezimiz de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince Sakarya'nın doğa harikalarını sizlere göstermeye çalıştım. Şehri tanıtmaya çalıştım. O şekilde eğer videomu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Yorum atmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.